Hanginiz hayatınızda bir kere veda hutbesi okudunuz? Veda hutbesini kaç kere okudunuz hayatınızda? Okumadınız. Kimse kimseyi kandırmasın. Okumadığınızı biliyorum. Yani üç kişi çıkarsa aradan çıkar da okumadı. Müslümanların tamamını bir tek bu camiye hitaben söylemiyorum. Bu yayını seyredecek olana da söylüyorum. Hangi Müslüman veda hutbesini iki kere okudu hayatında? İslam'ın manifestosu. Efendimizin son hutbesi. Hepiniz evlerinize alacaksınız. Kocaman bir veda hutbesi asacaksınız. Çocuklarınıza, torunlarınıza bunu ezberleteceksiniz. Eğer çocuklarımıza geçmişte bu veda hutbesi ezberletilseydi, bugün ülkemizde kimse ne Kürt ırkçılığı, ne Türk ırkçılığı, ne Arap ırkçılığı yapamazdı. Yapamazdı. Ne alakası var? Okumadın ya, bilmiyorsun ondan. Orada yazıyor çünkü. Eğer veda hutbesini okuyup okutup ezberletseydin, evinin duvarlarına assaydın, bugünün milleti banka kuyruğunda faiz peşinde koşturuyor olmazdı. Hırsızlık peşinde koşmazdı. Hak hukuk yeme peşinde koşmazdı. Kul hakkı yemezdi. Hepsi çünkü dinin manifestosu, özeti, veda hutbesidir. Irkçılık yapılmayacağı orada yazar. Faizin haram olduğu orada yazar. Kan davasının haram olduğu orada yazar. Efendim her türlü tecavüzün, haksızlığın yapılmayacağı orada yazar. Daha ne istiyorsun ya? Hepiniz size tavsiyem ve vasiyetim. Evlerinize kocaman bir veda hutbesi, iş yerlerinize. Kocaman bir veda hutbesi. Veda hutbesi alıp asacaksınız. Ve okuyacaksınız. Her gün haftada iki kere geç karşısına oku. Bir sayfa yazı. A dörtte bir sayfa yapmıyor. Ezberlemesen de şimdi ama çocuklarınıza bunu oğlum al bunu, al kızım, al torunum, al aslanım, al paşam, al gelinim diye ezberletin. İslam'ın özünü bari öğretin. Herkes evine birer tane veda hutbesi assın. Çok önemli, büyük. Böyle güzel işlemeli satılıyor. üç beş liralık bir şey. Yap güzel bir çerçeve. Evinin baş köşesine kelime-i tevhid bayrağınla yan yana as. Kelime-i tevhid bayrağını al. Kelime-i tevhid sancağını al. Yan yana as. Veda hutbesiyle beraber. Nesillerimizi İslam'la büyütelim. İslam nuruyla, anlayışıyla, İslam aşkıyla, davasıyla, şuuruyla büyütelim.